Afganlı mültecilerin Van üzerinden Türkiye'ye giriş yaparken çekilen görüntülerinin sosyal medyada yer almasının ardından mülteci meselesi yeniden gün yüzüne çıkarak içine Suriyelileri de alıp büyük tartışmalara neden oldu. Özellikle kamuoyunda yeni mülteciler tepkiyle karşılandı. Son olarak Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesiyle beraber ülkenin büyük bölümünü ele geçiren Taliban'dan kaçan Afgan halkı iran üzerinden geçerek Türkiye'ye gelmeye başladı. Afganlar neden sınır komşuları İran'da kalmıyor sorusuysa akıllara takıldı. Afganistan, dünyada savaşın hiç bitmediği, yabancı devletlerin çıkar çatışmalarının arasında kalmış olan ülkelerden biri. İnsan yaşamına elli bin yıl önce rastlanan bu kadim topraklar, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Rus işgali, on bir Eylül saldırılarından sonra Amerikan işgali ve Taliban eylemleri nedeniyle dünyanın en fazla göç veren ülkelerinden biri oldu. Afganlı mülteciler sorunu sadece günümüzde değil. Rus işgalinden önceki yıllarda bölgenin ekonomik olarak kalkınamaması nedeniyle başlayarak günümüze kadar katlanarak geldi. Afganlar bin sekiz yüz ellili yıllardan itibaren iran ve Pakistan'a göç etmeye başladılar. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin iki bin on yedi verilerine göre Pakistan'daki mülteci sayısı bir nokta dört milyon, İran'da ise dokuz yüz yetmiş dokuz bin dört yüz, Almanya'da yüz dört bin dört yüz ve Avusturya'da yirmi altı bin dokuz yüz olmak üzere toplam doksan üç ülkede Afganistanlı mülteciler yaşıyor. iki bin on dokuz yılı itibariyle Pakistan bir buçuk milyondan fazla kayıtlı Afgan mülteciye ve bir milyon kayıtsız Afgan'a ev sahipliği yapıyor. Ancak Pakistan'da yaşayan Afganlılar herhangi bir yasal hakka sahip olmadan uzun yıllardır bu ülkede yaşamlarını devam ettirdiler. Bununla beraber Pakistan zaman zaman ülkesinde bulunan Afganlı mültecileri geri dönmeye zorluyor. iki bin on altı yılında Pakistan'dan üç yüz altmış beş bin kadar mülteci zorla Afganistan'a geri gönderildi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin tahminlerine göre İran'da çoğu son kırk yılda gelen bir buçuk ila iki milyon belgesiz Afgan mülteci var. Uluslararası Göç Örgütü'ne göre yedi yüz yetmiş bin kişinin Afganistan'a geri döndüğü söyleniyor. iki bin on yedi yılında İran'dan Afganistan'a dönenlerin sayısı dört yüz altmış iki bin kişi oldu. Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği'ne göre dört Afgan'dan üçü yaşamları boyunca ülke içinde ya da ülke dışında yaşadığı yerden gönderilmiş durumda. iki bin bir yılından günümüze doğru gelindiğinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde üç yüz bin, Almanya'da yüz yirmi altı bin üç yüz otuz dört, Birleşik Krallık'ta elli altı bin, Hollanda'da kırk dört bin, İsveç'te kırk üç bin dokuz yüz doksan bir, Avusturya'da yirmi bin üç yüz kırk dokuz, Danimarka'da on beş bin sekiz yüz elli dört, Hindistan'da on sekiz bin, Tacikistan'da üç bin dört yüz yirmi yedi, Katar'da ise üç bin beş yüz kişi Afgan bulunuyor. Bu rakamların arasında anne babası Afganistan'dan göçen, kendisi mülteci ya da sığınmacı sıfatıyla bulunduğu ülkenin topraklarında doğan onlarca kişi bulunuyor. Taliban'ın diğer ülke güçlerinin bölgeden çekilmesinin ardından ülkeye büyük oranda egemen olmaya başlaması, Afganlıların sınır komşuları olan Tacikistan sınırına yığılmasına neden oldu. Rusya ise kendi ülkesine yönelik olarak başlayabilecek bir mülteci akınından ya da Orta Asya ülkelerine aşırı grupların sızmasından endişe ediyor. Rusya'nın hakim olduğu Belarus, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ın yer aldığı Rusya Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü yaptığı bir açıklamada, Afganistan ve Tacikistan arasındaki sınırda bir krizi kontrol altına almak için gerekirse tüm kaynaklarını kullanmaya hazır olduklarını söylediler. Reuters haber ajansında sekiz Temmuz günü yayınlanan bir haberde eski bir Rus diplomat ve iki analist savaş nedeniyle giderek artan mültecilerin Orta Asya'ya itilebileceğinden, cihatçı bir tehdit oluşturabileceğinden ve hatta eski Sovyet devletlerinde iç savaşa yol açabileceğinden korktuklarını dile getirdiler.